Dedim ki hocama, sevgili öğretmenim dedim, ben dersi kaynatmak için ders saatinde gelmek istiyorum dedim. O da dedi en azından öğleden sonrası gitsin demişti. O yüzden son iki dersimizi kaynatmak için geldim buraya, yanlış anlaşılmasın. Niğde'de demiyorum, Nevşehir, Aksaray, Ereğli ve Niğde'nin en büyük sinema salonu yapıyoruz şu anda. Süpersiniz ya. Önümüzdeki sezon içinde beklentiler büyük. Önümüzdeki yılla ilgili aynı şekilde devam edecek. Gene konserler yapmak, yani yapmaya çalışacağız. Allah'tan bir mani olmazsa.